Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir yard videomuza hoş geldiniz. Bugün çok arabamız var yine burada. Ee, bu videoyu büyük ihtimal ikiye ya da üçe böleceğiz. Part bir, Part iki, Part üç şeklinde haftanın ilerleyen günlerinde de izlemeye devam edebilirsiniz. Evet efendim, sıradaki aracımız Kanada'ya gidiyor. Kanada'dan bize ulaşan çok insanlar var. Evet, Kenan Bey'e gidiyor. Kenan Bey, hayırlı uğurlu olsun. beş otuz i'niz. Efendim, bu aracın bir güzel özelliği var. Araç yirmi beş bin kilometrede. Çok çok temiz bir araç. beş bin dokuz yüz euro alındı Japonya masrafları dahilinde. Biraz da uzaktan geldi buraya. Bu araç Kobe'den gönderilemiyor Kanada'ya. Oradan gemi yok. O yüzden Yokohama'ya aldık gerisi geri. Birazcık fiyatı o yüzden artmış oldu ama genel olarak fiyatı bu şekilde Japonya masrafları dahil beş bin dokuz yüz. Ama araba sıfır ayarında. yirmi beş bin kilometrede. Tam gerçek kilometresini sizlere göstereceğim şimdi içinden. Evet. İç temizliği muazzam. Gerçekten bu modeli müzeye koyacaksan o, o araba bu araba olmalı. iki bin üç yılından kalma. Ama acayip temizlikte. Şöyle yavaş yavaş göstereyim sizlere. Tam kilometresi yirmi dört bin beş yüz elli yedi kilometrede. Full garajda yatmış bir araç. Garaj arabası yani. Garaj arabası dediğin böyle olur. Evet. Tavanda sarkma vesaire yok. Hayırlı uğurlu olsun Kenan Bey. Kanada'ya. Kanada'dan araç alacak olan müşterilerimiz on beş yaşın üzerinde olması lazım araç. Yani en genç alabileceğiniz araç iki bin beş model olabilir bu yıl. iki bin beş modelin, e, Haziran öncesi araçlara bakabilirsiniz. Onları alabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Kanada'ya giden beş otuz i'ye beş bin dokuz yüz euro dedik ama içinde gemi fiyatı da dahil. Sadece Japonya masrafları değil. Araba artı Japonya masrafları artı gemi dahil ücreti beş bin dokuz yüze geldi. Ayrıyeten Kobe'den buraya geliş ücreti de içinde. Evet, sıradaki aracımız da yine Aktif Hibrit üç B M W. Bu aracımız iki bin on üç model. on iki bin kilometrede. Şaka gibi değil mi? Evet. on iki bin kilometrede Bünyamin Bey'e gidiyor Almanya'ya. on beş bin altı yüz euro aldık. Hayırlı uğurlu olsun Bünyamin Bey aracınız. Luxury paketi. Gördüğünüz gibi. İçi muazzam. İç rengi değişik olan araçlara bayılıyorum. Özellikle krem rengi, bej rengi ya da işte beyazımsı. Yani çift renk mest oluyorum ben. Şimdi buradan arka kapı çok açılmayacak ama şöyle kamerayı sokacak kadar açılabilir. İç rengi böyle. Harika bir renk. Hemen ön tarafa geçelim. Size aracın gerçek kilometresini göstermek istiyorum yine de.
はい。これどれをどう使うのかなっていう。それもまあ、
Evet, tam kilometremize bakacak olursak on bir bin altı yüz doksan altı kilometrede. Evet. Şaka gibi. Gördüğünüz gibi on bir bin altı yüz küsür kilometre.
このギターの部分は 使うけど、ここは出さないみたいな。
Yandım. Yanıyorum.
こうやって聞くと、なんか改めてすごい、ちょっと注目して。
İngilizceye çevirdik. Tamam. Bitti. Evet, aracımızı kapattık. Yandım. Ulav yandım. on bir bin küsür kilometrede dehşet bir Aktif üç Almanya'ya gidiyor Bünyamin Bey. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun aracınız. Sıradaki aracımız ise Mercedes C dört yüz elli A M G iki bin on beş model elli bir bin kilometrede yirmi bin dört yüz liraya aldık. Ali Bey'e gidiyor Hollanda'ya. Hayırlı uğurlu olsun Ali Bey aracınız. C dört yüz elli her zaman denk gelen sol direksiyon araçlardan değildir. Nadir var. Güzel bir mid-range, e, A M G. Şöyle aracın iç kısmını gösterelim sizlere. Yani iki bin on beş model cırıl cırıl A M G. Evet, bataryamız azdır diye ekranda, e, mesaj var. Aküsü az diye yazıyor. İç temizliği muazzam. Ali Bey, aracınız hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet, C dört yüz ellinin arkasında ismini vermek istemeyen izleyicimiz, <laughs> müşterimiz var. dokuz yüz on bir Porsche Carrera dört S. Bunu hatırlıyorsanız geçen gün Instagram'da stoktan paylaşmıştık size. Ve on on beş saat içinde satılmıştı. İşte o araba, bu araba Carrera dört S, puanı güzel, yedek anahtarı vesairesi var diye söylemiştik. E, hemen müşterimiz satın aldı bunu. yirmi iki bin küsür euro. Şu an, e, Japonya masrafıyla tabii, e, sürekli ben şimdi mesela bu sabah bakıp rate'lere geldim. O zaman yirmi iki bin euro yapıyordu herhalde. Şu an yirmi iki bin beş yüz euro diye görünüyor. Rate'ler değişmiş. Bu kurlar sürekli değiştiği için tabii oynayabiliyor. Ben sadece bu sabah bakıp geldim. iki bin altı model yüz yirmi sekiz bin kilometrede dokuz yüz on bir. İçinde orijinal jantı mevcut ama müşterimiz dedi bende var zaten orijinaller dedi. Üzerinde de orijinalleri var. Gerek yok dedi. Bunun için konteyner yapmaya değmez dedi. Dolayısıyla arabamızı Roro olarak gönderiyoruz. Roro olarak binmesi demek böyle arabanın yürüyüp gemiye binmesi demek. Böyle yürüyüp gemiye binince de içinde hiçbir malzeme gönderemiyoruz arabanın. Servis kitabı dahil onları postayla gönderiyoruz varsa. İçindeki jantlar da Japonya'da bırakacak. Burada bizim yard staff onlarla ilgilenecek. Onları ne biz alıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Yard staff onlarla uğraşıyor. Zaten ben kendi arabamın jantlarını satamadım burada. Ama bunlar tabii ki değerli jantlar. Lakin konteyner farkı ödemeye bir araba için değmez diye müşterimiz içindeki jantlarını istemedi. Öyle. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Arabası Avrupa'ya gidiyor. Bu kadar yeterli. Bu arada stok araç olunca elimizde onları direkt Instagram'dan duyuru yapıyoruz. Eğer siz de böyle hızlıca fırsatları kaçırmak istemezseniz Instagram'dan takip ettiğinizden emin olun. Hikayelere bakın, gelen hikayelere. Oradan muhakkak yazmışızdır. Haberiniz olsun. Sıradaki aracımız Murat Bey'in bir diğer aracı S L altmış üç A M G iki bin dokuz model, yetmiş yedi bin kilometrede, on yedi bin beş yüz liraya aldık. Murat Bey'e hayırlı uğurlu olsun. S L altmış üç A M G'si. Bu altmış üç serileri bambaşka Mercedes'in ya. Yani E altmış üç, C altmış üç, S L altmış üç, S altmış üç, G altmış üç. Evet. İçi de böyle gördüğünüz gibi. Arkası da böyle. Tavanımız bu şekilde. Kupe araç olduğu için şase güçlendirmesi bakar mısınız? Üstü açılabilir olduğu için. Daha doğrusu kabrio değil. Kabrio olduğu için. Evet. İç görüntüsü böyle. Kilometresi tam olarak yetmiş altı bin beş yüz yirmi kilometrede şu an. Evet. S L altmış üç A M G. Herhalde alabileceğiniz en güzel kabrio Mercedes'lerden biridir. S L altmış üç A M G. Bakın burada beş yüz S L var klasiklerden. Bunlar yaklaşık olarak arkadaşlar on üç, on dört, on beş bin euro civarına alınabiliyor. Ve Avrupa'da vergisi, katma değer vergisi yani yüzde on dokuz yerine yüzde yedi, haberiniz olsun. otuz yaş üstü araçlarda yüzde yedi vergi var, yüzde on dokuz değil. Gümrük vergisi de artı yüzde on. Bir sonraki aracımız da B M W beş yirmi beş i Ali Bey'e gidiyor Almanya'ya. Hayırlı uğurlu olsun Ali Bey. Ön splitter bu arada. Ya karbon kaplama plastik ya da karbon. Tam şu an anlayamadım buradan. Ama araba yakışıklı duruyor. Şöyle kaslı duruyor. Araç iki bin altı model, yetmiş üç bin kilometrede dört bin yedi yüz liraya aldık. Ali Bey'e hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Japonya masrafları dahil. dört bin yedi yüz euro. Hemen şöyle içine de bir göz atalım. M Sport modeli bu arada. İçi böyle, tavanı böyle oldukça güzel. Sarkması vesairesi yok. Kapı içleri oldukça temiz. Sıkıntısız. Kapılarda da airbag mevcut. Diğer taraf oldukça dar. O yüzden şuradan bir şöyle göz atalım içine. İç temizliği de oldukça güzel. Yani Japonya masrafları dahil dört bin yedi yüz euro. yetmiş küsür bin kilometredeki beş yirmi beş için oldukça iyi durumda araç. Ali Bey'e tekrardan hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Hazır ön sırada kimse de yok etrafta. Rahatsız edecek kaputu açarken şöyle bir bakalım. Kimse yok derken yani başka bir araba yok. Önü açık anlamında. Kaputun altı da böyle görünür.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun Ali Bey aracınız. dört bin yedi yüz euroya da yani artık. Arkadaş karbon olayı seviyormuş. Her taraf bakın. Karbonlu şeyler. Evet efendim. Sıradaki arabamız Gopuk uçurtma. Buradan Alican abiyi de analım. Alican abiyi izlerdik eskiden YouTube'da. Rahmetli. Çok severdi yedi kasayı. Evet. Aktif Hibrit yedi iki bin on bir model. elli sekiz bin kilometrede Egemen Bey'e gidiyor Fransa'ya. dokuz bin üç yüz euroya aldık. Japonya masrafları dahil. Yani bu söylediğim fiyatın üzerine daha Japonya'da başka bir masraf gelmiyor demek oluyor. Car Beauty Pro'dan da bir coating almış. Bu oldukça pahalıdır Japonya'da, haberiniz olsun. Böyle güzel bir coating de yapılmış durumda arabaya. Arabanın lastikleri oldukça iyi durumda bu arada. Yani sıfır değil de sıfır da değil yani. <laughs> Sıfır kilometre değil ama sıfır da değil. Kabak değil yani. Ne iğrenç esprilerim var benim ya. Kendim çekemiyorum kendime espri. Evet. Yine içi muhteşem. yedi serisinin. Ya yedi serisi de yani hem de hibrit dokuz bin küsür euroya Japonya masraflarıyla beraber. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim? Egemen Bey. Fransa'ya gidiyor araç. Vakumlu kapılar. Bak, düzgün kapatamadım. O hemen kendini hallediyor. yedi serisi olunca tabii. Öyle. Şurada birkaç e, kir görüyorum. Artık onları elinize kuvvet. Şöyle güzel bir temizlersiniz. Telefon tutacağınız da var. Şurada. <laughs> Telefon tutacaklı geliyor. Şurada da küçük bir yapışkan var. Japonlar bir şey yapıştırmadan rahat edemiyorlar. Benim Mazda serisinden biliyorsanız. Yapışkan temizledik bayağı bir. Neyse. Hayırlı olsun aracınız. Gayet güzel bir yedi serisi Egemen Bey. Fransa'ya hayırlı uğurlu olsun dileyelim. Ön kapı da vakumlu mis. Yılan, yılan, beyaz yılan. Şurada da diğer müşterimizin kara yılan var. Bu önceki videoda vardı. Oradan bakabilirsiniz. Sıradaki aracımız da E beş yüz elli Mercedes. iki bin dokuz model, otuz yedi bin kilometrede on bin yedi yüz liraya Fransa'ya gidiyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bu da benim en sevdiğim kasalardan. Benim de ne kadar çok sevdiğim kasa Mercedes varmış ya. Hakikaten bu E serileri seviyorum ama bir de bunun bir, bir sonraki şeyi var. iki bin on modeli. Onlar da çok güzel. E beş yüz elli. Fransa'ya falan göndermiştik daha önceden. Bayağı gönderdik de. Şu an aklımda kalan çok yok.
Oldukça güzel. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Kilometresi düşük araçları, çok temiz araçları seçiyor genelde bu müşterimiz. otuz altı bin yüz elli sekiz kilometrede. Buradan görebiliyorum. Siz de görebiliyor musunuz? Zoom yapayım. Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun aracı. Şöyle etrafından biraz boşluğumuz varsa bir dolanalım. Hop. Müşterimiz galerici olduğu için, eee, şey vermek istemiyorum. İsim vermek istemiyorum. Evet. Kendisine hayırlı uğurlu olsun aracı. Evet, bu şekilde kazalı araçlar da alabilirsiniz. Tabii ki. Böyle kazalı alabilirsiniz. Ama bunun Japonya içi taşıma masrafları oldukça yüksektir. Onu söyleyeyim sadece. Haberiniz olsun. Alırsanız yani ona göre alın. Normal bir arabanın Japonya masrafları bin iki yüz bin üç yüz euro tutarken mesela bu arabanınki direkt iki bin iki bin beş yüz euro tutabilir. Bunu forkliftle kaldıran şey, kamyonu kaldıran şirkete ayrı para, taşımacıya ayrı para, diğer arabalarla beraber gelmediği, yürümediği için bunların hepsine ayrı ayrı ücretler veriyoruz. Haberiniz olsun. Kazalı araba alırsanız normal araba gibi değerlendirmeyin. Evet efendim, şimdiki aracımız da Quattroporte Maserati. Araç iki bin dört model, altmış iki bin kilometrede. yedi bin üç yüz euroya aldık. Esat Bey'e gidiyor, Hollanda'ya. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Produced by Ferrari Sport. Aman yarabbi. Şöyle genel olarak güzel. Tavan vesaire mavi yapmışlar. Artık bu sonradan mı değiştirildiği ne oldu bilemiyorum. Koltukların durumu oldukça iyi. Öyle. yedi bin küsür euroya Japonya masrafları da dahil Maserati. Ama dediğim gibi güzel bir iç temizliğe ihtiyacı var aracın. Temizledikten sonra on numara beş yıldız. Evet, sıradaki aracımız S dört yüz Hybrid iki bin on model, altmış bin kilometrede. Raşit Bey'e gidiyor Fransa'ya. on bir bin dokuz yüz euroya almışız. Japonya masrafları dahil S dört yüz Hybrid'i. Şöyle. Evet. Ve sıkıntımız yok. Kaportada vesaire. Şöyle arka taraftan aracın oo, genişliğe bak maşallah. <laughs> Bu ne genişlik. Japonya'da şirket sahipleri tabii hem sessiz gitmek için hem klas için Mercedes'i tercih ediyorlar. Bir de bu aralar bayağı bir hibritlerini tercih ediyorlar. O yüzden bu S dört yüz hibritlerden bol bol var Japonya'da. Sol direksiyon.
Efendim sahibine hayırlı uğurlu olsun. S dört yüz Hibrit Raşit Bey. Güle güle kullanın efendim. Efendim yard videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yard videolarında görüşmek üzere. Siz de araba almak isterseniz sitemize girin, inceleyin. Ülke ülke alanlar var. Onları okuyun. Hangi ülkeye ne kadar vergi var falan. Tabii ki çok küçük her ülke olmaz. Yani mesela Polonya'dan arıyorum. Neden bizim bilgimiz yok falan diye e, sorabilirsiniz tabii. Avrupa Birliği ülkeleri hepsi aynı sayılır. yüzde on dokuz vergi, yüzde on da gümrük vergisi. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, auction'dan bazı araçlarımız şimdi geldi. Bunları üç dört gün önce almıştık. Hemen sizlere onlardan bahsedeyim. Şuradaki C L S üç yüz elli iki bin yedi model elli bir bin kilometrede beş bin yüz euroya aldık. Aydın Bey'e gidiyor, Fransa'ya. Aydın Bey hayırlı uğurlu olsun. Buraya gelir. Bir sonraki geldiğimizde çekeriz umarım. Evet, buradaki G elli beşi de iki bin yedi model doksan yedi bin kilometrede Abdullah Bey aldık. yirmi yedi bin euroya. Cillop gibi görünüyor. Abdullah Bey, buradan arabanızın da altını göstermiş oluruz. <laughs> Normalde başkalarına göstermediğimiz açılar bunlar. Alttan alttan. Hayırlı uğurlu olsun Abdullah Bey aracınız. Buradaki de S altmış üç L. Bu S altmış üç L de iki bin yedi model yüz yirmi beş bin kilometrede. on üç bin euroya aldık Ayhan Bey'e. Diğer Audi R S altıları alan Ayhan Bey. S altmış üç eliniz böyle efendim. Nasibe bak ya, arabalar daha yeni geldi buraya. Buradaki de Skyline G T R satılık değil.